Eğitim-Bir-Sen Elazığ Bir Nolu Şube Başkanı Yasin Karakaya yaptığı açıklamada, iki bin on üç iki bin on dört eğitim öğretim yılında eğitim anlamında yapılan çalışmalar hakkında bilgiler verdi.
Birinci dönem ülkemizde kadınların eğitim ve çalışma hayatının önüne konulan en büyük bariyer olan başörtülü kadınlara devlet eliyle şiddetin sembolü haline dönüşen kamusal alan yalanının sona ermesi, yirmi sekiz Şubat mağduru eğitim çalışanlarının görevlerine iadesi, toplum mühendisliği uygulaması olan andımız uygulamasının kaldırılması, okullarda imkanlar ölçüsünde ibadet yerleri tahsisi, yeni sisteme uygun okul dönüşümlerinin yapılması, şube müdürlüğü görevde yükselme sınavının yapılarak atamaların gerçekleştirilmiş olması ile sonuçlanmıştır.
Yasin Karakaya gelecek eğitim yılında yapılması gerekenler hakkında bilgiler vererek eğitim alanında yaşanan sıkıntıların bir an önce giderilmesi gerektiğini söyledi.
altı bin beş yüz yirmi sekiz sayılı kanun sonrasında bakanlığın il ve ilçe teşkilatlarında üst görevlerde pek çok açık kadro halen atama beklemektedir. Yasa gereği eğitim uzmanı kadrosuna kaydırılan yöneticilerin yerine yeni atamalar yapılmadığı için belirsizlikler eğitimin son iki ayında işlerin oluruna bırakılmasına neden olmuş ve bu durum eğitim çalışanlarını olumsuz yönde etkilemiştir. Temel eğitimden orta öğretime geçiş sistemi olan TEOG sınavı sonuçlarının geciktirilmesi eğitimde stresi artırmış, dönem sonu iş ve işlemleri nedeniyle okul yöneticilerinde kaygılara sebep olmuştur. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı eğitim kurumları yöneticilerinin görevlendirilmelerine ilişkin yönetmenlik on sıfır altı iki bin on dört tarih ve yirmi dokuz bin yirmi altı sayılı resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girmiştir. Çok daha önce yayınlanması beklenen yönetmenliğin bu kadar geç yayınlanması birçok belirsizliği beraberinde getirmiştir. altı yüz elli iki sayılı kanun hükmünde kararnamenin yayınlanmasının üzerinden üç yıla yakın bir süre geçmek, geçmesine rağmen öğretmen atama ve yer değiştirme yönetmenliği hala gerçekleştirilememiştir.